Sözde yetkili servis tuzağına dikkat. Bu kez İstanbul Esenyurt'ta yaşayan bir öğretmen dolandırıldı. Hem bulaşık makinesini hem de iki bin dört yüz lirasını kaptırdı. O tuzağa nasıl düştüğünü de Show Haber'e anlattı.
Makinamız da gitti, paramız da gitti. Ellerine o gün geldiklerinde nakit parayı verdik.
Bulaşık makinesini tamir ettirmek için bir servisi aradı, başına gelmeyen kalmadı.
Hala başka birilerini dolandırmaya devam ediyorlar. Çok profesyoneller, insanı çok çabuk ikna edebilen insanlar.
Gamze Çoban'ın on gün önce bulaşık makinesi bozuldu. O da çareyi arama motoruna yetkili servis yazmakta buldu. Karşısına ilk çıkan linki de tıkladı.
Yetkili servis diye aradık, arızayı bildirdik, kartı yanmıştır dediler. Bana dediler ki abla bak şu prizin de bozulmuş, istersen şu prizi de değiştirelim dediler. Nasıl olsa iki yüz elli T L'de ona vereceksin dedi. Ben orada bir şüphelendim aslında.
Gamze Hanım başına geleceklerden habersiz gelen kişilere hem makinesini hem de iki bin dört yüz lira parayı verdi.
Bu sorun dedi sizden kaynaklı değil dediler.
O sözde yetkili servis çalışanları iki gün sonra makineyi getirdi ama bir farkla.
Bu şekilde makinenin dışı zaten aynı benimki gibi ve içini açtığımda ise şöyle baktım, buralar hiçbir şekilde bana ait değil. Benim makinem değil, bozuk bir makina.
Gamze Çoban son on gündür o sözde yetkili servisi ne zaman arasa aldığı cevap hep aynı oluyor.
Alo, iyi günler. Yetkili servisle mi görüşüyorum?
Evet, doğrudur, buyurun.
Bugün gelecek, yarın gelecek. Paramızı da istiyoruz ama ne yazık ki parayı da göndermiyorlar, faturayı da göndermiyorlar aynı şekilde. Bugün yarın, bugün yarın sürekli o şekilde oyalıyorlar.
Makinesini de parasını da alamayan Gamze Çoban sözde servisten şikayetçi oldu.